Hâzel Kur'ane yehdi lilleti hiye ahsen buyuruyor. Bu Kur'an okuyan, içindekini anlayan ve kavrayan ve idrak edenleri en güzel yola hidayet eyler buyuruyor. Demek ki ihdina sıratel mustakim dediğimiz zaman Rabbil Alemin de diyor ki eğer hidayet ermek istiyorsanız o zaman Kur'an'a sarılın. Kur'an'a sarılın ki hidayete eresiniz. Çünkü ben kelamımda söz vermişim. İnne hâzel Kur'an, bu Kur'an-ı Kerim yehdi lilleti hiye ahsen, hiye akvam, en kuvvetli yola, en güzel yola hidayet eder. Hazreti Şeyh bir hadisle başlıyor sohbetine. Şöyle diyor. İnne hâzihil kulub letesta'u. İnsanın kalbi paslanır. Manevi pastan bahsediyor. Nasıl ki bakır tepsimiz, bakır tabağımız paslanır. Kalpler de paslanır. Fe inne cilauha, onun cilası, kalayı kıraatul Kur'an. Kur'an okumaktır. Gerçekten Kur'an okumayı bilen böyle bir hüzün makamıyla biraz okusun. Nihavent, Hicaz, Mesnevi 4-5 sayfa, 6, 7, 8 sayfa yavaş yavaş o böyle motorun hıza bindiği gibi insanı çekmeye başlıyor. İnsana hüzün gelmeye başlıyor. Keder gelmeye başlıyor. Kalplerin de cilası. O zaman kalp cilalanıyor. Hazan kim sen Kur'an okuysan, okuysan, okuysan kalbiye Rabbil Alemin her şeyde bir cila vuruyor. Fe inne cilâeha kıraatul Kur'an bir ve zikril mevt, ölümü hatırlamak insanın kalbini cilalar. Efendimiz buyuruyor ya, dünya lezzetlerini gideren ölümü bol bol tefekkür edin. Yani hakikaten bu da gelir, bu da geçer değilsen. Çünkü bakıyoruz ki kabristanda hep dostlarımız, ahbaplarımız gitmişler. Değilsen dünya geçici, dünya fani, yere girsin. Ağa olsam ne, paşa olsam ne, beg olsam ne, en son kabre gireceğim. Firavun olan nefis ne yapıyor? Ölümü işitince çöküyor, teslim oluyor. Efendimiz o yüzden buyurmuş, kefa bil mevti vaiden. Nasihat edici olarak insana ölüm yeter. Öyle. Ölümü hatırlamak kalbi cilalar. Ve huduru mecalisi zikri, zikir meclislerinde hazır bulunmak da insanın kalbini cilalar. Ayet-i kerimede öyle buyuruyor. Kella bel rane ala kulubihim ma kanu yeksibun. İşlemiş oldukları günahlardan dolayı onların kalpleri katılaşmıştır diyor Allahu Teala. Perdeler gelmiştir. Hakikati görmekten uzaktırlar. Nasihat kalplerine tesir etmez. Gaflete düşerler. Çünkü günah işliye işliye kalp kararmıştır. O yüzden Efendimiz ne buyurdu? Bu kalpler ne olur? Paslanır. Aynı şey gibi düşünün. Taksiden gidiyorsunuz, karşıdan bir taksi geldi çamurlu bir yolda. Çamurun içine tekerini vurdu. Sizin ön camınızın hepsini çamur etti. Önünüzde hiçbir şey göremiyorsunuz. Kalp de aynen öyle oluyor. Bel rane. Rane böyle perde gelmiş. Karanlık olmuş kalpleri. Kella bel rane ala kulubihim. Kalplerin üzerine makanu yeksibun. Hazreti Şeyh diyor ki kalp paslanır. Peygamber Efendimizin tavsiye etmiş olduğu şu hadis.